Çay parası şu makina. Harika bir makina arkadaşlar bakın. Karayolları greyderini getirdik Allah'ın izniyle. Salla dökülmüyor. Kilidi var, aç kapağını. Damperli kamyon gibi boşalt abi çöp tenekelerine. on sene kullan bak, on sene sonra götür köy muhtarına bırak, antika diye saklasın abi şu makinayı. Evet, harika bir makina arkadaşlar.
Alayım mı annene? <laughs>
Abim bak bak, vallahi var ya, bunu alacaksın, bunu kullanacaksın. Bunu Kıbrıs Rum kesiminden akşam bir valiz getirdik. Bunu gümrükten getirdik. Harika bir makine. Adam ne yapmış? Özel depo koymuş, kilit koymuş, ray koymuş, fırçalara kıl fırça. üç yüz on yedinci bölge karayolları greyderi gibi çalışır. Allah'ın izniyle bir de salla abi, dökülmüyor, aç kapağını. Böyle boşalt çöp tenekelerine. Harika bir makine, on sene garantisi var abi. on sene sonra köy muhtarına bırak, antika diye saklasın bak şu makinayı. Harika bir makine abi, vereceğim. on lira on. Emin ol üzülme, Toki'den ev aldım diye kırk sekizinci katta asansörü var diye de sevinme. Ankara Ulus'tan öyle bir makine aldım da abi. Harika bir makine. Şuna bak ya. Abi yerde iz eser dahi bırakmıyor. Salla dökülmüyor. Kilidi var. Aç kapağını, şuna bak ya. Damperli kamyon gibi boşalt abi çöp tenekelerine.
Aa.
Evet, harika bir makine abi, vereceğim. Safları sık tutun. Omuz omuza verin, kavga etmeyin. Herkese vereceğim abi. <laughs> Lan arkadaş. Evet abi, son makineler. Şuna bak ya. Vallahi adam yapmış ya.
Abi Allah'a emanet, kolay gelsin.
Abi bunu yapan var ya bak. Kel Sadık, bu da torunları. Dünyanın en zengin adamı, karakteri en rezil adamı adam ya. Öyle bir adam. Adam yapmış bak. Depo koymuş, kilit koymuş. Giderken dedi oğlum böyle süpürme dedi. Daima dedi deposu önüne gelecek dedi. Bu şekilde süpür. Bunu hızlı trende giderken dahi kullan dedi. Vapurda, her yerde. Aç kapağını, damperli kamyon gibi boşalt. Almanya'da tasarruf abi. Bizimkilere gelsin altı yüz yedi yüz lira elektrik parası abi, verin. Abi şunu kullan ya. Vallahi kullan bak şu makine. Evet. Zaten parayı da götüreceğim. Hepsini yumurtaya bağlayacağım abi. Euro'dan daha pahalı. Her gün katlanıyor.
Abi kolay gelsin.
Eyvallah abi, saygılar.